Evet arkadaşlar, bugün sizinle Geziname kanalıyla yeniden birlikteyiz. Bugün annem değil ben sunacağım. Arkadaşlar şu anda Adana Yeni Camii'deyiz. Bu Yeni Cami'nin kuruluş tarihi 1541 yılında Osmanlılar tarafından kurulmuş. Ramazanoğlu Beyliği ilhak edildikten sonra, yani Ramazanoğlu Beyliği alındıktan sonra bu bölgede kurulan ilk camilerden. Şu şekilde caminin içini de göstermek isterim. Hatta üst kata çıkıp öyle göstermek isterim. Ama şimdilik şöyle böyle de göstereyim. Şu şekil bir mimarisi var. Şimdi üstüne çıkalım. Şimdi buradan daha rahat görürsünüz. Şu şekilde minareleri var. Bir sürü kubbesi var. Şurada güzel bir mimarili kapısı var. Minberi, mihrabı, her şey çok güzel. Osmanlı mimarisi de yapılmış. Burada dört halifenin isimleri yazıyor. Evet, dört halife mi bu? Bir dakika. 1, 2, 3, 4. Ha evet. Dört halife ve Hazreti Muhammed'in adı yazıyor. Hazreti Muhammed'le dört halifenin adları yazıyor burada. Sonrasında şu anda zaten duyuyorsunuzdur, tadilat yapılıyor. Şöyle renkli camları var şu şekilde. Yani eğer gelirseniz mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Yeniden Geziname'nin Osmaniye'de, Adana'da yeni şeylerini görebilmek için abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayınız. Hepinize iyi sabahlar.